Ameliyat sonrası dönem nasıldır yani postoperatif öyle bir şey deniyordu galiba.
Evet, postoperatif, ameliyat sonrası.
Aynen. Söyleyemedim.
Evet.
Ne yapmak lazım, ne yapmamak lazım.
Evet. Bu da yine postoperatife gelmeden önce yine öncesine dair de bir şeyler söylemek istiyorum. Bir kısmen bir ara değindik ama bu tür ameliyatlar ameliyatlar, böyle hani standartize edilmiş ameliyatlar. Bir diz protezi, bir kalça protezi, hani neyi yapacağın üç aşağı beş yukarı belli olan ameliyatlar.
Hı hı.
Tekrar edilebilirliği yüksek olan ameliyatlar. Ama mesela bunlarla ilgili de hani bu ameliyat öncesi süreç gerçekten çok değişti. Ben asistan olduğum yıllarda mesela bir kalça protezi yaptığımız zaman biz hastayı hemen asla ayağa kaldırmazdık. 2 gün işte hasta yatardı, 3. gün ayağa kaldırırdık. Hastanede kalma süresi işte bir haftayı bulurdu. Yürürken mutlaka bu yürüteçlerle işte üzerine bir ay, 1,5 ay yük verdirmezdik. Sonra yavaş yavaş yük verirdik vesaire falan gibi. Cerrahi teknik olarak işte hasta daha çok kanardı, bu işten daha çok hani hırpalanmış olarak çıkardı. Şimdilerde bu da çok değişti. Hem diz için hem de kalça için. Gerçekten de böyle cerrahi teknik bu anlamda öncekinden çok farklı, çok daha atravmatik. Yani mesela hastayı çok incitmeden bu ameliyatı yapıyoruz diye tanımlayabilirim. Hani <clears throat> seyircilerimizin bizi anlayacağı şekilde.
Hı hı.
İşte dokularını açarken, o protezleri yerleştirirken, hastanın işte kanamasını en azda tutmaya çalışırken bunların hepsi böyle çok değişti. Şimdi yine hem kalça için hem diz için dediğim gibi mesela sabahtan ameliyatı yapıyorsak aynı gün öğleden sonra hasta ayağa kalkıp yürüyor. Üstüne tam yük vererek yürüyebiliyor. Evet, hani bir dörtlü yürüteç veriyoruz ya da bir işte yanına bir walker, bir işte baston, kanadyen gibi bir şey veriyoruz ama çoğu zaman hastaya tam yük vermesiyle ilgili bir kısıtlamamız da olmuyor.
Hı hı.
Hemen aynı gün işte hastanede kalma süresi çok daha kısa oluyor. 2 gün, 3 gün civarı. Hastanın ameliyattan sonraki vizitte baktığınız zaman zaten böyle yüz ifadesinden sanki hani hiç böyle ameliyat olmamış gibi böyle sarsılmamış bir hasta görüntüsüyle karşılaşıyoruz. Bunların hepsi güzel şeyler. Kalça protezi özelinde benim son dönem yaptığım İşte mesela değişik insizyon yöntemleri var. Hani kalçaya mesela yandan işte keserek ameliyat edebilirsiniz. Arka taraftan. Tam önden yaptığımız bir kesiyle bu ameliyatları çoğu zaman yapıyorum. Bunda da mesela hiçbir işte kas ve tendon kesmeden ekleme ulaşabiliyorsunuz. O zedelenmiş olan kısmı çıkartıp yerine biraz önce işte gördüğümüz kalça eklemindeki protezleri yerleştirebiliyorsunuz. Dolayısıyla bir kas tendon kesisi olmadığı için de hasta ameliyat sonrası dönemde çok rahat ediyor. Ağrısı daha az oluyor. Daha erken işte mobilize olabiliyor. Hastanedeki sürecini çok daha rahat geçiriyor gibi. Sonra hastanın kanaması ile ilgili yine yani son belki 7-8 yıldır <clears throat> kalça ve diz protezi yaptığımız hastalara böyle kan verdiğimizi çok hatırlamıyorum. Yani çok nadirdir, böyle belki birkaç tane falandır. Bu da şunu gösteriyor, cerrahi teknik olarak demek ki daha geliştik. Yani bu sadece bizim için değil, genel bir şey. Daha geliştik. Hastaya daha az zarar vererek bu ameliyatı yapıyoruz. Daha dokulara saygılı olarak bunu yapıyoruz. Onları hırpalamadan bunu yapıyoruz. Kapattığımız zaman sanki orada hiç ameliyat olmamış gibi bir şey yaratıyoruz. Dolayısıyla işte kanaması az oluyor, ağrısı daha az oluyor, hemen yük verdiriyoruz gibi gibi. Bunlardan nereye gelebiliriz? İşte postoperatif dönemle ilgili. Bunların tabii hepsi aslında ameliyat öncesi ve ameliyat sırasında olan şeyler. Ama neyi etkiliyor? Postoperatif dönemi çok etkiliyor. Eğer siz kalça protezi yaparken işte dokuları, hastayı çok hırpalarsanız, hani onu yerleştireceğim diye böyle zorlayarak vesaire bir şey yaparsanız bu hastanın işte postoperatif dönemine de hemen yansıyor. Ama o dönem bunları böyle çok hırpalamadan, çok atravmatik dediğimiz böyle titiz bir cerrahiyle yerleştirdiğiniz zaman o zaman da ameliyat sonrası dönemi gerçekten rahat geçiyor. Sizin sorduğunuz soruda yine kabaca şöyle de söyleyebilirim. Ameliyat sonrası dönemdeki hani genel takvim, hastalar bunu da merak ediyor. Çünkü ben evet bu ameliyat olacağım ama sonraki süreçte beni neler bekliyor? Bu da önemli bir şey tabii. Hastaneden taburcu olduktan sonra hastane sürecini biraz önce söyledim. İşte aynı gün kaldırıyoruz, 2 gün kalıyor. <clears throat> Bu hastanın yaşı ve aktivite düzeyi de önemli tabii ama bu dörtlü yürüteçleri genelde öneriyoruz. Ben hani kendi pratiğimde hastaya diyorum ki Bunu en fazla 3 hafta kullanmana izin var. Yani 3. haftadan sonra mutlaka mutlaka bırakmış olman lazım. Ondan sonra ama daha öncesinde de kendini rahat hissettiğin zaman bırakabilirsin. Bu da şeye göre çok hastaya göre değişiyor. Mesela bazısı işte taburcu olur olmaz bu bana fazla geliyor diyor. Artık şeyi walker'ı elinde taşımaya başlıyor. O zaman bir kenara bırakıyor.
Hı hı.
Bazısı çok kontrollü oluyor. İşte bir hafta 10 gün tutuyor. Bazısı bunu 3 haftaya kadar uzatıyor falan gibi. Hastaya göre değişen bir takım şeyler oluyor. Ama neticede ilk günden itibaren hasta işte ayakta tam yük vererek az çok hani kendi işini, işte mobilizasyonunu sağlayacak halde oluyor doğrusu. Sonraki süreçte de bu ilk 2-3 hafta tamamlandıktan sonra gün be gün zaten hareket kabiliyeti artıyor. Hastayı 1,5. Ayda 6 hafta sonra ben tekrar görüyorum. O dönem işte kan sulandırıcı kullanıyor, çorap kullanıyor. Bunları bıraktırıyoruz. Ondan sonra diyoruz ki tamam, bundan sonra her şey serbest. Hani kabaca söyleyebileceğim hastalara da bir bilgi olması bakımından bir 3-4 hafta kadarlık böyle bir dikkat edilebilecek ya da birazcık daha böyle problemli bir dönem diyebilirim ama ondan sonraki süreçte genelde çok rahat bir şekilde.